Bir git ya. Ne? Ye. Yeah.
Altyapıda Hobson.
Hadi. Ya büyüsene.
O S O N.P A N Ç.
Okay. Oh be.
Beta, Berk, Bayındır.
Yeah.
Oğuz Solmaz Online nevi şahsına münasır Punch adlı new çalışma.
Münhasır.
Önemli bir şarkı değil aslında. Herkesin tanıdığı biri değil ama. Oğuz Solmaz, namı değer Flowart. İşin yediğin kaba sıçmak ve blowjob. Sonun ne olacak? Beynin zorla.
<laughs>
Gerçi o kafayla zorla. Üstelik çok da. Dövsem de olmaz, ona sövsem de olmaz. Benim gölgem de olacak hep ölmezse şimdi. Gözlemle çözdüm onu, sözlerle boğacağım. Benim ensemde olacak ben önden diyeyim de. Önlemlerle yine bölgendeyken bile söylencen kendine ölmezsem iyi diye. Ölsen gitsen de özlenmezsin be. Can güvenliğine önlem ver derim.
Önlem ver derim.
Konu hip hopsa en baştan yenik. Başladın maça rapin membana gelip anca bu kadar öğrendin en fazla.
Membana gelip
Garip siktir git gelme, ben Mevlana değilim.
Mevlana değilim.
İsmin Adam olsa bile sana adam demem Flow Art.
Adam demem.
<laughs> Kaldı ki sana adamlığı soracağım he.
Adamlığı soracağım.
Adı Flow Art'ta haberi yoktu Flow'dan. Zaten iki sene evvel varamadık sonuca.
Sonuca
Hastanede bolca Zyprexa Prozac haplardan bolca manyak doktorlar Nostradamus ve Napolyon Bonaparte ama de yok mal Bakırköy'de var zar.
var zar.
Beni tanıyamamışsın koçum bak, yalan dolan konuşma. Geldiğin yeri unutma. E derdindeki senin peki bizim ekiptekin Beta'nın Berk'in beki diyebilir piyasada sonuçta. Boşuna yorulma. Kızgın boğa bile kolezyumla boğuşmaz.
Oluşmaz.
Aklından zorun var, kafanda sorunlar. Husumet öyle durduk yere oluşmaz.
Oluşmaz.
Demek ki bir olay var. Hiç görmedim bu ibnenin uçkurunu tuttuğunu, bulduğunu düdüklemek düşüncesi musluğunu. Kesmeye geldim sübyancı, unuttun mu? Eski kaşar sevgilimi destursuz mutluluk klibinde mezdeke yapmıştın.
Klibinde yapmıştın.
Boka batmıştın, kendine bir tokat atmalıydın. Genişsin, esneme yapmıştın. Sona varmıştın, lezbiyen olup toka takmalıydın.
Malıydın.
Şerefsizliğe alışığım elbette. Videoyu sayemde tanıştığın şirketle çektin de çalıştın birlikte. Ben çekmedim diye mi niye ve bu ne cüret be?
Bu ne cüret be?
Türk rapte yerin yok, deneme daha.
Deneme daha.
Sana demedim kızım gelinim sana.
Sana.
Sami seni arayınca nereden çıktı baban? Sen kaşındın bakın ciguli diyen cigili papa.
Cigilli papa.
Pili bitik biri gibi, iki kişilikli gibi, tipi tipi tip gibi siktir git.
Siktir git.
Dili sivri değildi ki ikilemeden iyi bir disimi benim hak ettin.
Hak ettin.
Bak rapçi, kariyerini mahvettin.
Mahvettin.
Harcadığın o yılları ziyan ettin. Rağbetsiz kaldın, keza M C değildin. Heba etti kendini rahmetli. Devam etsin şov, fena essin flow. Joker seni gömdü mezarını beta deşiyor.
Deşiyor.
Hiç de prestij yok, veda resti bu. Nekrofili gibiyim, herifin cenazesi bol.
Wow.
Mümessil oldun buna mesme oldun. Şimdi teslim ol push ve pestil oldun. Yürekli oldun da hep bir korkun var. Rap diyordun, ne bekliyordun benim eski dostum?
Switch.
Yoktur. Dostum hiç olamadın.
Gitara bak, gitara.
Beslediğim kargaydın, gözlerimi oyamadın.
Oyamadın.
Rapten daha çok old school kovaladın.
Kovaladın.
Hip hop diye konuşuyor old school havaları.
Havaları.
Kendini beğenmekte had safhadasın. Kaç yıllık rapçisin ha, kaç yaşındasın? Hınzır seni maskaralar maskarasısın. Geçirdiğin en kötü hastalığındasın. Beta virüs gibi bir şey. Tüfekteki fişek.
Fişek.
Mürekkebin bile yazar üretmedim diye. Şükretmen gerekirken küfrettin ama tam tersine döneceksin yüz seksen ile. Çok yağcı birisin. Ne olacağını bilirsin. Git bir kızla takıl işin sübyan bulup. İnternetten, chatten, Tinder'dan, Snap'ten, Twitter'dan, Face'ten yürü ya kulum.
Son noktada açacağım aynen. Kulum.
İlla beni konuşturdun, hayırlı olsun. La bali la kayıt la ne biçim bir herifsin. Beni bilirsin Betaberk bayındır oğlum. Dediği gibi sansarım ne ayak neysin.
Ha?
Dünkü çocuk değilsin, değiştin. Hain mi, birthday mi, happy mi? Ne içtin desem bu kafaya eriştin. Magic Mushroom, Kokoroş, L S D. Peki artık emekli olmanın vakti. Punch fena deşti, kickse mahvetti.
Denize bak.
Aşırı bir tepkim olmadı yani. Bu piç için aslında çok cefa çektim.
Çok cefa çektim.
Sayemde ilk defa konsere çıktı. Back vokalim diye headline yaptım. Tüm emeklerim benim tabi boşa çıktı. Koca kafasına çekip
Headshot yaptım.
karşılık istemedim, bu yardımdı. Seni uyardım da uyandın mı?
Uyandın mı?
Featlerini, beatlerini, kliplerini ayarladım. Bana öyle konuşurken utanmadın mı? İnsaf be oğlum. Nasıl vicdansız oldun? Denize iyilikler attım da ne oldu? Yayınının yapımının imzası bende. Mazinde yok muyum? İmkansız oğlum. Bir daha da ne olur çıkarma ustalara dil. Edebinle adabınla susmasını bil. Bir diss attın şimdi durmalısın piç. Kinimin yarısını kusmadı mı?
Kusmadığımı bil.
Fuck!
<laughs> Rest in peace Beta. Ha. Ben bunu da çok seviyorum ya. Yani gerçekten. Öf. Bu şuradaki sound'a bak. Rın dın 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 dın. Tı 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 tı. Na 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 na.
Oğuz olmaz. Biliyor musun moruk ne olacak?
Ne olacak?
Çıkıyordu da yolun yoldan.
Yolun yoldan.
Alın buradan, bunun sonucu bunun sonu olacak.
<laughs> Olacak.
Önce dilin sonra kolun kopacak. Yok oldum bulovat hokus pokus.
Switch'i kes. Dönüşe gel, dönüşe gel.
Sonucu bunun sonu olacak. Önce dilin sonra kolun kopacak. Yok oldum bulovat hokus pokus. Mazide madem bana diss atmadın, peki o laf kime onu soracağım.
Bunu soracağım.
Hadi bana değil peki pitona mı?
<laughs>
Ha, Joker'e mi yoksa Atana'ya mı?
Ha?
Nereye alalım seni Godoş araya mı?
Araya mı?
Kime yalanacağım piyasanın yalakası?
Yalakası.
Biliyorum tabii ki bana kasıtın. Geçen yıl verdiğin ara gazını. Benim beatime girip destemkar şarkı yaptın, çarpıttın bana lafını. Sonu yoktu adı sanırım. Bir malsın hatta Ceren'e sormadan
Storytelling'e bak. Yani amına koyayım, konu anlatımına bir bak ya. Yani umrunda değil, anladın mı?
Bu kadar rahat, bu kadar rahat rap yapabilen püh yani yok amına koyayım işte, yok. Anladın mı? Gelmedi daha yani. Rahatlığa bak. Püh amına koyayım.
Sonu yoktu adı sanırım. Bir malsın, hatta Ceren'e sormadan kesip de feat yaptın, yayınlattın, life'da Öğrettiğim gibi yapsaydın sana on basardım.
Kaldırttın. <laughs>
Ama sen yapamadın, sonla bastım ve pompa yaptım. Seni kim iplerdi ben olmasaydım. Denizde aranı iyi pis attın, klipte gördün Ben mi döneyim lan Askerdeyken servere diss yazdın, yayınlayamadın, götün yemedi.
Diss attın. İnsafsız?
Cenazene gelmedim ölünce.
Amına koyayım.
Askerdeyken servere diss yazdın, yayınlayamadın, götün yemedi. Cenazene gelmedim ölünce senin. O yüzden sanırım kaşınıyorsun. Kariyerde çocuk da yapılıyormuş bak gör. Senin nankör, işin amgör. Sikiyim vefasız adamı, Olimpos'a giremedi cam göz olmuş. Bir şarkı yaparım, şarkı yaparım. Eski kaşarlardan söz oldu mutluluktan. Nasıl yapalım? Aklıma süper bir fikir geldi. Dur da şöyle güzel bir nakarat yapalım.
Hadi, hadi, hadi.
Ne yapacaksın oğuz?
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Dünkü çocuksun, orospu çocuğu değilsin bence. Orospu çocukluğu yapma sen de. Lezbiyen olabilirsin bak sempati duyuyorsun hem de.
Ya.
Top gibisin, seni şutladım oğlum. Osmanlıyım sen Sağ yana koydun demiştin, şimdi de usta diyorsun.
Dulkadiroğlu.
Yedi sene oldu. O zaman rap'e sen yeni başlamıştın. Benim altı albümüm vardı.
Ay.
Beat istedim bir de bunu iki sene bekledin. Yaptık artık da niye götü kalktı? Usta piton sen çırak değilsin. Punch'la doldurdum Fişek değil tabi silah gibiyim.
Crank beat'i.
Bugün Azrail gibi siyah giyindim. Sahiden Sami'den kaçma, bulacak ve etek giydirip gezdirecek. Acun'un götünü yalayan bulovart yeteneksizsiniz rapçisi be. Aşağıda mısın, ben de Olimpos'tayım. Deve cüce savaşı bu, komik olmayın. Bozdurdun ağzımı mına koyayım, hoplatıp öldüm gittim fosil topladım. Fanlarımı yanıma çekmeme gerek yok, zaten yanımdalar lan mazar. Beş kuruş para mara kazanamadın daha, ekmek zaten yiyemedin ama pasta. Niyetine tatlı fanlarını götüren abaza. Kılavuzu olmayan karga oyamaz gözümü. Sadece gözüme batar ha, gözüme batar ha. Hareketleri marifet değil senin yaptığın, bırak beni taklit etmeyi. Taklit ettiğin raple üstelik tahrik etme hareketleri. Tehdit etmedim, çirkinleştirdin beni pislik rapçi. Yok prim hepsi diye konuşan dallabalar tiksindirdi. Dismiss bitti. Yoluma bakardım. Sen de kaparsan çeneni eğer yoluna bakarsın. Happy Birthday şarkısını yoruma kaparsın.
Oğlum çok iyi bu.
Damarıma bastın.
Happy Birthday şarkısını yoruma kaparsın.
Kötü oldu. Dismiss bitti. Yoluma bakardım. Sen de kaparsan çeneni eğer yoluna bakarsın. Happy Birthday şarkısını yoruma kaparsın. Damarıma bastın. Kötü oldu bu yaşanılan artık. Kaç parasın lan, ne kadarsın? İftira attın rap diyorsan eğer sonuna kadar varım. Parçada ismim geçsin gel yanıma. Suratıma yap akapella ya da şarkı kaydet ve bana yolla. Ben Adem, sen Havva, Evrenin ulu mimarına inan ki senden daha çok inanıyorum.
Dis yasak elma. Amına koyayım ya.
Üstelik senin yapamadığını yaptım. İncil'i, Tevrat'ı, Kur'an'ı okudum. İnanç mı konumuz? Ha? Kendine kalsın. Susmalısın derdine kan.
Bir şey diyeyim, kaç günde yazmış olabilir diyorsun ya, muhtemelen bir günde yazmıştır.
Yani gerçekten bir günde yazmıştır bunu yani. Bir gün bile sürmemiştir. Belki bir günde kaydetmiştir yani.
üç senedir sen Berk'e tapardın, disini de sakla kendine kalsın. İnsanlar berbat, sesini duymak istemiyorlar. Bir de klip çekiyorsun, ablak suratını katiyen görmek istemiyorlar ki haydi.
Da. Evet.
Ha, işinin başına dön, dinleyici olsan hip hop'a daha çok faydan olur. Susturun şunu, O son punch kodu. Betaberk bye bye moruk. Son nokta. Son nokta. Son nokta. Son nokta.
Bu şarkıdan sonra diss olmayacak. Sözleri anlayarak dinlediyseniz anlamışsınızdır.
Of. Ağzına sağlık be.
Piyasadakiler bilir. Adam olan hiçbir M C ile sorunum yoktur. Olsa dahi dislerle gündeme gelmem. Bununla vukuatımız eskiye dayanıyor.
Of be.
Olaylar yeni patlak verdi. Ama bu kadar yeterli.
Oh, geldik mi kendimize?
Daha fazla diss olmayacak. Hip hop'a birlik lazım. Hinlik değil. Şarkıyı dinlediniz, çok teşekkür ediyorum. Saygılar.
Ah be tam be.
Bir daha kimse kimseye diss
Tamam. Ya. Kendimize geldik. Kendimize geldik. Ne oldu? Yeni demolar geldi. Herhalde yo. Tam sayfasındayız değil mi? Evet, sayfasındayız. Hadi bakalım. Hadi bakalım. <laughs> Full art gelince saldık ya. Siktir et oradan <laughs> sonrasını. Yuh!